Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle eril dişil güncel durumuna bakacağız. Bakalım eril ne durumda, dişil ne durumda, birbirlerine karşı enerjileri nasıl, olası gelecekte onları neler bekliyor, bunları irdeleyeceğiz. Uyabilir de uymayabilir de. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz. Lütfen hayatın merkezinde siz olun. Kendinize gereken özeni gösterin. Kendinize gereken değeri verin. Kimse için hayatınızı karartmayın. Kimse için hayatınızı da ıskalamayın sakın. Anı kaçırmayın arkadaşlar. Ne kadar özel, ne kadar değerli olduğunuzu asla unutmayın. Hep söylüyorum, her can tektir ve her can özeldir. Kıymet bilin, kıymetiniz bilinsin. Şimdi gelelim açılımımıza. Öncelikle erillerin genel modu ne? Şu an ne durumdalar ona bakalım. Eriller biraz da kafaları karışmış. Belki de çocuklarını özlüyorlar. Yorgunlukları olduğunu görüyorum ben. Duygusal anlamda boşlukta olduklarını görüyorum. Peki dişillere bakalım. Dişiller genel anlamda ne durumdalar? Genel modları ne? Çok enteresan. Eril'de de aynısı geldi. Dişil'de de aynısı geldi. Dişiller de biraz daha geçmişe dönük durumdalar ama daha tutkulular. Daha bir mantıktalar. Daha bir akıllarını kullanma eğilimindeler. Eriller gibi daha duygusal değiller. Kendilerini boşlukta hissetmiyorlar ve kafaları karışık değil. Sadece içlerinde geçmişe dair, çocukluklarına dair, kaybettiklerine dair özlemler var. Peki birbirlerine doğru genel modları ne? Öncelikle erilin dişile doğru genel modu ne?
Şimdi erilin dişile doğru genel moduna baktığımda yine bir geçmişe özlem var, çocukluğa dönüş var. Çok böyle dişilde veya aşkta değiller. Kendi içlerine dönmüşler, kendi gölgeleriyle, kendileriyle savaş halindeler. Peki dişile bakalım. Dişiler artık kendi gölgeleriyle savaşmayı bırakmışlar ve iyileşmeye doğru gidiyorlar. Daha uyumlular, kendileriyle daha uyumlular. Onlar da şu an erilde değiller. İki enerji birbirini şu an görmüyor. Genel modları kendilerine dönmüş, kendilerine yönelmişler. Ama burada farklılık, eriller daha bir gölgede kalmışlar. Kendileriyle çatışma halindeler. Kafaları karışık. Dişiller ise kendileriyle daha uyumlu, iyileşme yolundalar. Kendilerini biraz daha iyi hissediyorlar. Farkındalıkları artmış. Peki düşüncelerine bakalım. Zihin enerjileri bize neler söyleyecek? Önce erilin zihnine bakalım. Dişile doğru nasıl düşüncedeler?
Eriller bağlılık geliştiriyorlar. Zihinlerinde bir bağlılık oluşturmuş bir aile özlemi var ama hala korkuları, gölgeleri, kendi karanlıklarındalar. Devam ediyorum düşünceleriyle erillerin. Eriller dişilleri bir an önce aramak, ulaşmak, onlarla iletişim kurmak istediklerini görüyorum. Daha böyle ayakları yere sağlam basan, ne istediğini bilen konumdalar. Bugünlerde iletişim kurma istekleri daha bir artmış. Her an harekete geçme enerjisindeler. Bunu olası gelecekte göreceğiz. Bakalım harekete geçebilecekler mi diye. O karanlıklarıyla savaşmayı bırakmaları gerekiyor erillerin. Peki dişiller ne düşünüyorlar? Dişiller bu bağın sağlıksız bir bağ olduğuna karar vermişler ve durdurmuşlar enerjilerini. Bu yüzden aslında ne eril ne dişil birbirini görmüyor tam anlamıyla, genel anlamda. Dişiller enerjilerini kesmişler zihinsel olarak. Dediğim gibi sağlıklı bir bağ olmadığına karar vermişler bunun. Devam ediyorum. Sanki hep arada üçüncü şahıslar varmış. Dişiler gerçek sevgiyi arıyorlar ve o derin sevgiyi bulunca harekete geçecekler. Bu sağlıksız bağdan kurtulmak için aslında bunu durdurmuşlar. Gerçekten erilin onu sevip sevmediğinden emin olmak istiyorlar. Peki duygulara geçelim.
Erillere baktığım zaman onlar bir yıkımdan çıkmışlar. Dişille ilgili bir fırsatı kaçırmışlar ama yeniden kalplerini yapılandırmışlar. Kalpleri aşkla dolu ve bunun ruhsal bağlantı olduğunu hissediyorlar. Devam ediyorum erillerin kalbiyle. Eriller çatışmayı bırakıp kendi kalplerini yenilemişler, tazelemişler. Artık kendilerine daha çok güveniyorlar. Aşka daha bir inanmaya başlamışlar. Bir şeyleri geride bırakmışlar ve bu bağlantıyı kabul etmişler. Peki dişillere bakalım. Dişillerin kalplerinde neler olup bitiyor? Dişiller erilden çok şey öğrenmişler. Aşka dair. Kalplerini açmayı öğrenmişler. Kendilerinin ne kadar değerli olduğunu öğrenmişler. Ben dişilleri daha bir kendilerine dönük gördüm. Daha bir kendilerini sever halde buldum. Bu beni mutlu etti. Devam ediyorum.
Dişillerin kalbinde gerçek bir aşk var ve bunun farkına varmışlar. O memnuniyetsizlikler, o duygusal yoksunluklar gitmiş. Kendilerini açmak istedikleri insan, kendini dönüştürebilen, ne istediğini bilen, kararlı birisi. Peki her iki tarafında gölgelerine bakalım. Her iki tarafında yaptığı yanlışlar neler? Öncelikle erilin gölgesinde neler var? Eriller güç hep kendilerinde olsun istemiş ama dönüşmeyi, değişmeyi hep reddetmişler. Hiçbir harekette bulunmamışlar, hiçbir iletişim kurmamışlar. Yaptıkları en büyük yanlış kendilerini sessizliğe gömmek olmuş. Peki dişillerin yaptığı yanlışlar neler? Aslında dişiler de çocukça hareket etmişler. Konuşmak yerine kendilerini kapatmayı tercih etmişler. Buz kesmeyi tercih etmişler. Gerçek duygularını hiçbir zaman açığa vurmamışlar. Her iki taraf da birbirine bu anlamda çok benziyor. Peki olası geleceğe geçelim.
Burada her iki tarafta bir iletişimsizlik, bir bitiş söz konusu. Hiçbir şekilde ortada bir bağ yok gibi görünse de ilk kartlara baktığımızda ani bir değişimle eriller dişiller için harekete geçecekler. Çok fazla işle hemhal olmuşlar, çok fazla işe yoğunlaşmışlar, bir işkolik olabilirler ama artık haksızlık etmek istemiyorlar. Dişiller kendilerini güçsüz hissetseler dahi buna dışa vurmamak adına çok sert çıkışlar yapabilirler. Çok kibirli hareket edebilirler. Bunu yapmamalarını öneririm. Çünkü onlar zaten çok değerli. Kendilerini bugünlerde biraz değersiz hissetseler de böyle bir kanıya varmamaları lazım. 2 hafta içerisinde yapacağınız bir görüşme sizin gerçekten karar vermenize, bir ilişki için ortak payda bulmanıza yardımcı olacak. Bu süre zarfı içerisinde kendinizi yalnız hissedebilirsiniz, kendinizi boşlukta hissedebilirsiniz ama sakın unutmayın. Aslında yalnız değilsiniz. Önünüze bakın, eğlenmenize bakın. Sizi ne mutlu ediyorsa onlarla meşgul olun. Ama kimseyi de bekleme modunda kalmayın lütfen. Şu an hayattan hiçbir şekilde zevk almıyorsunuz. Hayat size ne sunarsa sunsun biraz böyle geri çekilmişsiniz. Eril için de geçerli, dişil için de geçerli bu. Ama dediğim gibi 2 hafta içerisinde bir görüşme söz konusu. Uzaktan gelecek, eril uzaktan geliyor. Sanırım bir yolculuktan dönüş söz konusu veya ayrı şehirlerde ikamet var ama bir mesafe görüyorum ben. Bu mesafeler kapanıyor ve bir araya geliniyor.
Bu görüşmeden sonra her iki taraf da gerçekten bu ilişkiyi kaldırabilir miyiz sorusunu kendisine sorup ona göre yol alacak. Peki, devam edelim. Hemen bitirmeyelim. Duygu kartlarımıza soralım. Eril, dişil. Erile baktığım zaman yazmak istiyor, haberleri var, söylemek istedikleri var, kendi içinde sakladığı duyguları anlatmak istiyor. Neden kırıcı olduğunu, neden birden gittiğini, neden bu şekilde davrandığının hepsinin açıklamasını yapmayı planlıyor. Dişiller ise biraz bağımlılık geliştirmişler. Bunu şifalandırmaları lazım. Kendilerini biraz iyileştirmeleri lazım. Belki de bir seyahat onlara iyi gelecek. Ama ne dilerseniz dileyin bugünlerde olacak arkadaşlar. Şans sizden yana. Yani dişillerden yana. Bir de aradaki bağlara bakalım. Aradaki bağ ne kadar güçlü? Bize ne anlatıyor?
Sol taraf, eril taraf. Açıyorum kartları. Eriller hızlı bir şekilde dişillerin hayatına girmek istiyorlar ve yeni bir başlangıç yapmak istiyorlar. Çünkü aradaki bu karmaların da çözümlenmesi lazım. Karmik ruh eşi kötü bir şey değildir her zaman. Sadece sizi sınamaz, sadece size zarar vermez. Birbirinizi tamamlamanıza da yardımcı olur. Size farkındalık da katar. Bunun da ayrımını yapalım arkadaşlar. Karmik ruh eşi dediğimiz zaman hep kötü bir insan olarak algılamayalım. Her zaman kötü değildir. Aynı zamanda aklınızdaki insana göre ruh ikizisiniz. Birbirinizi o kadar tamamlıyorsunuz ki hızlı bir şekilde hayatınıza girecek gibi duruyor. Sizin önce kendi yaralarınızı iyileştirmeniz lazım ve karmalarınızdan kurtulmanız lazım. Bu da kabullenişe geçerek olur. Bir takım finansal sorunlar bu ilişkinin tazelenmesinde etken. İki ayrı desteden kart çektim. Erilde de ikiz ruh çıktı, ikiz alev çıktı, dişilde de aynı şekilde çıktı. Aradaki bağ çok güçlü bir bağ. Bu yüzden de kopamıyorsunuz zaten. Ama açılıma baktığımız zaman tekrar söyleyecek olursam dişiller kendilerine daha çok yönelmişler. Eriller ise aşka daha çok yönelmişler ama biraz daha karamsarlar. Kendi karanlıklarında daha çok boğulmuşlar. Dişiller gibi değiller. Dişiller iyileşme yolundalar. Bu çok güzel bir şey. Umarım eriller de yakında o iyileşme sürecine girerler ki ben 2 haftalık süre içerisinde iletişime geçileceğini düşünüyorum. Şimdi bir de şaman ruhuna soralım ve açılımımızı bitirelim. 3 kart seçeceğim. Bir tanesi eril için, bir tanesi dişil için, bir tanesi de ortak.
Bakalım onlar ne durumdalar, nasıl yol gösterecekler. Eril'in kartını açıyoruz. Kurt geldi. Sana kararlılık ve istikrar sunmak için gönderildim. Kararsızlıklarını bırakırsan sana başarı ve güç vaat ediyorum. Erillerin şu an kendi gölgeleriyle boğuştuklarını, kendi kafa karışıklıklarını gidermeye çalıştığını düşünecek olursak aslında daha istikrarlı hareket ederlerse bu ilişkide mutlu olmamak için hiçbir neden yok. Dişillere bakıyorum. Dişillerde de biraz daha dikkatli olmaları gerektiği, o bağımlılıklarını çalıştırmamaları gerektiğini görüyorum. Antilop diyor ki, av olmak istemiyorsan avcı olacaksın. Akıllıca hareket et, yoksa kurban olursun. Eğer bağımlılık geliştirirseniz arkadaşlar, o bağımlılıklar vazgeçme enerjisinden çok ona yapışma enerjisine dönüşür. Kaybetmekten öylesine korkarsınız ki her şeyi yapmaya hazır olursunuz. Bunu yapmayın sakın. Gerçek sevgi bu değildir. Peki ortak kart ne diyor? Ortak kart şahane bir şey söylüyor. Koruyucu ruhumuz konuşuyor. Ruhunun kaybolmuş parçalarını bir araya getirmek için gönderildim. Ruhunla bütünleş ve onu besle. Bu ilişkide kayıp parçalar bir araya geliyor ve bir bütünlük kazanıyor arkadaşlar. Ben bu ilişkinin ruhsal bağı çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir ruh enerjisi, aynı ruh ailesine bağlılık, birbirini bulma, aidiyet hissiyatı çok yüksek. Ben bu ilişkide gelecek görüyorum. Ama her iki tarafın da bunu çözüme kavuşturması gerekiyor.
Bu akşamlık da bu kadardı. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım aradığınız cevapları bulabilmişsinizdir. Lütfen kendinizi ihmal etmeyin. Siz de kendinize sevgiyle sarılın, olur mu?
Görüşmek üzere, hoşça kalın.